Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir F C Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle oyuna yeni gelen kodu paylaşacağım. Hem de mağaza paketlerini açacağım. Mağaza paketlerinden başlamak istersem, e, önce üç binlik paketten başlayayım. üç binlik paketten yine burada bildiğiniz gibi amacımız Xavi'yi almak. Diğer etkinliklerde olduğu gibi hani yüksek oyun çıkınca onu şey yapamıyoruz, e, dönüştüremiyoruz. Bu yüzden paket şanslarına güvenmemiz lazım. Başka çaremiz yok. Evet, yola gidiyoruz. İspanyol, sağ orta, Kulüp Deportivo, yüz bir gen, Dani Raba. Yani yüz bir gen verdi. Şimdi buradan e, La Liga günlük teklifini mi açmak mantıklı acaba? Yoksa Holy Paket. Holy paketi açmayacağım arkadaşlar. Holy paketi yani tırt bir paket. Musat'ta bir oyuncu veriyor zaten. Bunu açalım. Evet arkadaşlar. Yola gidiyoruz. La Liga etkinliğinden İspanyol, sol bek, Getafe, yüksek gen değil sanırım. Yüksek gen ama değeri hiç yok. Yani elli milyon üç yüz üç gen. Pazarın içinden geçilmiş galiba. Çok kötü. Yani çok kötü verdi. Yani kötü verdi değil, iyi verdi. Yine yüz üç gen iyi verdi ama yüz üç gen yani iyi para vermedi. İyi para kasamadık. Şimdi e, bir tane La Liga sınırlı desteden açacağım. Zaten dört tane açmışım. Bir tane açacağım zaten bir daha vermeyecek. Bundan bir tane açacağım. Artı bir tane de Neon etkinliğinden açacağım bir tane. Yine beş C F C Point League. Buradan hemen geçelim. Sizi bekletmeyeyim. Uruguay. Medio. Bu dünkü. Dünkü Allah'ım. Yani ben bunu takasa vermekten bıktım. Yani ne diyeyim. Etkinlikler çok kötü. Şu Totti'den sonraki etkinlikler çok düştü. Yani hiçbir şey alamıyoruz. Hiçbir şey kasamıyoruz. Yani hiçbir şey vermiyor yani. Bir tane bundan açayım. Yani buradan da verirse inşallah Walker falan verir. Walker'da da ihtiyacım var. Bakacağız bakalım. Geçeyim bunları. Yola, yola kesin gideceğiz zaten ama kimi verecek? Belçika, sol orta, Roma.
Yani zaten sol orta dediğinden zaten anlaşıldı zaten kötü bir şey vereceği. Evet arkadaşlar, şöyle geleyim. Zaten değerin yok. Dani Rava. Sen de git. Sen de veriyorum gitsin. Çünkü hiç yani tutmanın anlamı yok arkadaşlar. Tutmanın anlamı yok. Yani o kadar kötü ki etkinlikler. Yani oyun önceden hani şey olduğunda, Totti olduğunda oyuna giriyordun. Hani oyun bir şeyler oynuyordun ki kasıyordun. Bu etkinliklerde hiçbir şey yok yani. Yani anlamış değilim. Saçma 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 sapan bir yere gidiyor. Yani saçma sapan, cidden dediğim gibi saçma sapan bir yere gidiyor etkinlikler. Şuraya gelelim. Şuradaki ee, on bin puanlık uzatmalar şeyinden açayım bir tane. Buradan hiç güzel bir şey vermiyor. Ama deneyeceğiz şansımızı. Bakarsın yüz beş gen bir şey verir. Üçgen Singo'yu verdi. Yani şey yapmanın anlamı yok. Düşünmenin anlamı yok. Dediğim gibi arkadaşlar hani etkinlik yani yani şunlar için değmez yani. Şu kartlar için, yüz iki gen kartlar için. Hani oyunda şu an yüz yedi gen kartlar var. Varken hani sen gidip yüz iki gen, hadi bunları maksimum yapsan yüz yedi gen olacak. Değmez yani. Yani bildiğin oyalamak için etkinlik yaptılar bize. Ve sizin buradaki oylarınız kimeydi? Ben şampiyon Barça, Barça olur dedim. İkinci Real olur dedim. Üçüncü Atletico olur dedim. Bu arada. Bunları hiç oynamıyorum arkadaşlar. Hiç. Yani oynamanın anlamı bile yok. Bir de Neon etkinliği var tabi. Bunun ikinci haftada şey. Üçüncü haftanın gelecek oyuncular daha belli olmadı. Olsa buradan Walker almayı istiyorum çok. Walker gelse çok iyi olacak. Hani sağ bek ihtiyacım var. Gelirse çok güzel olacak. Bak hiç olmazsa buradan hani takas yapabiliyorsun. Hani Osimhen var. Osimhen'i vermeyeceğim ya. Osimhen bana nasıl çıktı hala anlamış, anlamış değilim ama.
Yani yüz kırk üç puan var. Osimhen'le beraber dört yüz puan hemen hemen. dört yüz puanım var. Yani Osimhen o kullanır mıyım? Kullanmam ama yine kalsın. Yani bakarsın etkinliğin sonuna doğru şey yaparız. Ee, hmm, takasa veririz. Oradan bir şeyler alırız. Şeylere bakalım bir de. Bu görev modunda bir şey gelmiş mi? Ramazan görev modu aynısı. Giriş nimetine ulaşıldı. Ramazan görev modu. dokuz saat sonra yine açılacakmış mesela. Yine üç tane şey verecek buradan. üç bin beş yüz de C vermedi. Bunu oynamayı unutmayın arkadaşlar. Poli görevi zaten anlamış değilim ondan. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Bugün sizlerle videonun başında hani hangi şey hediye kodunu kullanacağımızı gösterdim. Onlara bak, onu şey yaparsınız. Ben çekemediğim bana yüz beş gen oyuncu verdi. Ee, hatta şöyle bak, şöyle gösterebilirim size. Kulüpten. Oyuncular yüz beş gen hangisi? Heh. Bunu verdi arkadaşlar. Yani kullanmayacağım. Zaten böyle kalacak büyük ihtimalle. Stoper yüz beş, yüz beş gen stoper kalacak böyle. Yani yapacak bir şey yok. İyi çoktan, hiç yoktan iyi verdi yani. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.